Sayın Turgut Aras, Sayın Orhan Elmaağaçlı. Birbirinizle evlenme isteğinizi daha önce belediyemize yazılı olarak bildirdiniz. Bizler de gerekli yasal araştırmaları yaptırdık. Evlenmeniz için yasal bir engel yok. Ancak bir kez de sayın konuklarımızın, sayın tanıklarımızın ve benim huzurumda sözle ifade etmeniz gerekiyor. Hande Hanım, hiçbir etki altında kalmadan Bekir Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Turgay saklanıyor.
Bekir Bey, siz de hiçbir etki altında kalmadan Hande Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.